Herkese selamlar, sevgiler dostlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüyle tekrar birlikteyiz ve One Man Squad'sız arkadaşlar. Evet, çok iyi oldu. Buralarda silah birkaç gündür azaldı sanki ama şu an bulmamız iyi. Oğlum yukarı mı indiniz siz? Görebildiğim iki kişi vardı sadece. Bak arkada da birisi var. Siz ine koyun. Tamam. Bak. Ne işin var senin orada? Ha? Al işte. Abi sizi kim atlatıyor? Ayrılmıyor musunuz siz atlarken aşağıda? Hiç sürünme dostum. Hadi bakalım. Geçen de böyle bir videom vardı. Aynı bu noktada. Hatta şey demiştim. Ki arı gibi uçarım, kelebek gibi sokarım. Hala bak orada tepe. Ulan biraz önce o yüzden ölmediniz mi? He? Ya tabi aynı kişi mi bunlar bilmiyorum ama ya bu aynı. Tepeden uçtuğunu gördüm. Bak hala öylesine oynuyor ya. Oğlum bak. Şöyle bir cesaretlen. Evet. Yani oyun size ikinci bir şans veriyor. Niye yani? Hani buraya böyle tırmanmak nedir yani? Lan. Aa. Kafasında olan şey değmedi. Bot da olsa değmesi lazım. Buradaki adam kaçtı galiba. Yok. Oyunun bize sunduğu artılar. Şu an bir yerler kırıldı, devrildi, yıkıldı. Dostum, bu taraflara doğru ilerledin. Bak koşuyor. Lan bot. O adam bu tarafa doğru geçti abi. Yani o evde sabit değildi yani. Bak arabayı orada bıraktı o ama. Körümüz göz mü oğlum bizim? Çıktın oradan gördüm. Ya bak. Lan öbürü sıkan neredeydi? Hemen önündeydi sanki.
Sol taraftan... Lan! Tipe bak, bana nişan almış. Sonradan gördüm. Alan geliyor, buradan ayrılmamız lazım. Gittiğimi düşündüysen yanıldın. Bak. Gittiğimi düşünmüş. Size geçiş yok. Konuşamadım. Dilim sürçtü. Tamam. Şimdi. Ben buralardayım. Ya oğlum. Hadi ama ya. Bak. Kaçıncı bayışım seni artık ya. Bak. O oradan geliyor. Ulan Beryl var ya. Canı çok az onun. Çok çok az. Açıktan rush yapıyorum. Buradayım, geldim. Farkındasın bunun. Bak ben bu Beryl'i kontrol edemiyorum ha. Ediyorum aslında da şu an edemiyorum. Hadi. Üçüncü şahıs yapan bir adam bir anda çıktığın zaman ölüyorduk lan. Dostum ben hiçbir zaman pusmadım. Her zaman açıktan rushladım. Şu an yer... Bak. Artık neydi, gerçek miydi bilmiyorum ama güzel fight'tı. Şöyle bir tane yemedi. Bunu yedin dostum. Ulan bu M24 reload edene kadar. Neyse. Sıkın sıkın. Ben de ses arıyordum zaten. Üstüne geleceğim. Bak. Koşma oğlum öyle. Deli danalar gibi koşma. Şimdi şu karşı taraftakine bakalım bir. Derdi sıkıntısı neymiş? Çözebileceğimiz bir şey varsa seve seve. Geldim dostum. Neredesin? Bak balkonda. Neyse barrel deneyelim. Sen beni görmedin mi oğlum ya? İzin ver. Bak müsaade et. Scarlet var. Tamam. Evet. Buraya düştün. Hangisi bilmiyorum. Muhtemelen o balkondaki öldürdüğümüzün arkadaşı da olabilir. Başkası.
O balkonda öldürdüğümüz. Oğlum bu adam ilk başta da Scarlet ile geldi. Evet. Ses. Seni gidi var ya. Seviyorum bunları ya ben. Elveda. Şunu al. Bak bir ses daha. Yanında promosyon. Seni gidi seni. Görmediğimi düşündün galiba. Ama gördüm. Evet. Bir tane yedi. Yemedi. Yedi. Nasıl ya? Sen yedin. Al şunu. Oğlum o adam nasıl yemez onu? Hadi bunu yiyeceksin. Bak. <laughs> Bot kilimi çalmasın. Adam zaten çok zor buluyorum. Yedi. Oğlum nasıl yemiyorsun ya? Dirseğine işaret aldım, yedi. Kafayı alamıyorum ki. Bak kaçma, gel buraya. Adam gidiyor. Tamam, takipteyim. Nereye gidersen git. Gölge gibi peşindeyim dostum. Hadi bakalım. Şöyle bir drive by. Evet. Yani boşuna kaçtım. Son adam. Neredesin? Bak koşuyor koşuyor. Yemedi. Headshot. Tabii ki winner. Bak hadi. Hadi. M16 show. Lan bir tane değil. Oha. Oğlum bu botları anlayamıyorum ben. Çok ayarsız ya. Ses. Hadi. Headshot yedi. Bak gelen var.
Tak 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 tak. Evet. Şu airdrop bir AVM verirse mükemmel olur ya. Bak geliyor. Kötü sprey. M16'mdan kurtulamazsın. Artık AVM'mden kurtulamazsınız. Oyunda zaten 4 kişi kalmış. Şimdi 3 kişi kaldı. Ölmedi. Tamam. Bir şarkı var. Ezer geçerim. Lan adam neyi var neyi yok ortaya koymuş be. Onda da kar 98 varmış. Hadi. Hadi bir açı. Bak tepede koşuyor. Dalların budakların arasında. Buradan vuramam. Ban yerim lan. Ama burada vururum. AVM dostum bu. Biraz serttir. Ama kesin sonuç. Bir araba yaklaşıyor. Şoförü yok lan onun. Aa! Kendi kendine gidiyor araba. Ya yoktu, ben yok diye gördüm. Evet evet yok. Oğlum arabada şoför yok. Aa varmış. Nasıl yaptın lan? Böyle bir bug mı var? O botu vurdu. Ben bunu vurdum. Ve oyun bitti. <laughs> Bu kadar.